gelecek ve geçmiş ne dedik? Zihnin çok önemli bir özelliği. Bu da bize ait bir özellik. Ne yapabiliyorum? Ben aslında geçmişe gitmiyorum. Geleceğe de gitmiyorum. Geçmişi şimdiye getiriyorum. Ya da geleceği şimdiye getiriyorum. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Bir yere gittiğimiz yok. Sadece arkadaki işlenmiş olan, yaşanmış olan, benim kayıtlarımda olan geçmişi düşünmeye başladığımda ne yapıyorum? Onu şu ana getiriyorum. Gerçek şimdi de değilim ama onu benim şimdim yapıyorum. Onu düşünüyorum. Onun için üzülüyorum. Kaptırıyorum kendimi. E, sinirleniyorum ya da ah ah vah vah onlar da bunlar da böyle olmuştu diye aynı duyguları hareket ettirmeye başlıyorum. Gerçek şimdimi onunla ziyan ediyorum. Ve bilinçaltı bunun şu anda yaşanıyor olduğunu zannediyor. O yüzden diyorum zaten şimdiye getiriyoruz. O yüzden o duygusal reaksiyonları veriyor. Şimdi bu iyi bir şey de olabilir, değil mi? Gülebilirim, neşelenebilirim. Aa ne güzel bak, gülen, neşelenen, sevinen sinyaller yolluyorum. Yani geçmişten bana, bedenime e, iyi sinyaller verecek ve bedenimden de evrene gidecek bir şeyleri hatırlamam çok güzel. Öğrenmem sonra. Hmm, aslında şu böyle bir düşünüyorum da ben. Şimdi bunu nasıl yaparım? Bunu yapabilmek için gözlemci olmam lazım. Geçmişi kendimden uzakta bir sinema perdesinde seyrediyorum. Ben de oradayım. Dış gözlem. Dış gözlem yapıyorsa bir insan kendisini de orada görür. İç gözlem yaptığımızda işte onu sahnenin içine girmişizdir. Biz nasıl şu anda ben kendi yüzümü görmüyorum. O hatırladığım şeyin içinde e, canlı bir şekilde şu anda filmde oynuyorum. Ve duygu seviyesi yüksek olur. Ben şimdi tatile gittiğim bir yerde, şu anda güneş kafamın üstünde, işte burada bir şey içiyordum, böyle havuza giriyorum, şimdi yüzüyorum hissediyorsam, içinde e, canlı olarak bunu e, canlandırıyorsam, iç gözlem, e, bu iyi bir şey. Şu anda benim bedenime, oh ne güzel o güneşin enerjisi de gidiyor, o mutluluk da gidiyor. Yani iyi bir şey yapıyorum. Ama kötü bir anımı e, hatırlıyorsam bu iyi bir şey değil. Çünkü onun tekrar bir baskısından, bir baskısını, bir baskısından yapıyorum. Hem bütün beynimdeki nörolojik bağlantıları kuvvetlendirdiğim gibi e, bütün endokrin sistemimden tutun tut da e, fizyolojimiz, e, biyolojimiz, her şeye o duygular da aktığı için orada tekrar bir zarar veriyorum.
Dış gözlem yapacağım. O zaman ben de oradayım. Evet, ben oradayken ben onu söylemiştim, o gelmişti, o gitmişti böyle diye baktığım zaman duygu seviyesi düşer. Beyinde farklı çalışır. Ve böyle baktığımda ben o zaman yaşadığım olayın subjektifliğine objektif bakan olurum. Ve daha objektif baktığımda hele bir de buradan bir şey öğrenmek niyetindeysem, bir bilgi almak, bunun benimle ne ilgisi var, bana ne öğretmek istiyor aslında, hayat deneyimimde bunun şeyi de parçası nedir, tekamülle ne ilgisi var diye bakarsam oradan bilgiyi de alabilirim. Bunu yaptığım ve bilgiyi aldığım anda kayıt değişmiştir. Önemli olan zaten kaydın değişmesi. Biz başka türlü de değiştiririz o kaydı. O ayrı konu ama bu bilgi alımı için zaten hani bir gerekliliktir. Ne yaptım? Dış gözlem yaptım. Şimdi gelecekle ilgili yine zihin ne yapıyor? Geleceği hayal edebiliyoruz. Gelecekle ilgili e, güzel bir hedef belirliyorum, bir hayal kuruyorum. Yaşamış gibi iç gözleme geçiyorum. Bak diyorum ki aa, oraya gidersek şu olur, bu olur, bunu yaparsam, bunu başarırsam, edersem diyor. O şimdiden başarmış gibi işte çekim alanı dediğimiz yer. Bunun için kullanıyorsan ve iç gözlem yapıyorsan bunu kullanarak iyi ama şöyle yaparsan orada bir yerde uzaklarda kendime güzel olurdu, iyi oldu. Bak duygu gelmiyor. Ee, dış gözlem yapıyorum. Hayır, iç gözlem yapacağım. Ve iyi bir şekilde o zaman e, beynimin e, geleceği düşünebilme yeteneğini iyi yönde kullanıyorum. Fakat endişe, kaygı yaratacak bir senaryoyu seçiyorsam ve onu şimdiye getiriyorsam, iç gözlem yapıyorsam işte o e, anksiyete dediğimiz, kaygı dediğimiz, endişe dediğimiz e, durum bum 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 yaratıyor. Burada o var mı? Yok. Ama ne yaptım? Oradaki olabilecek olasılıklardan birisini düşündüm. Öyle oluyor, böyle oluyor, gidiyor, geliyor ve duygu yükseldi. Ve bunu üç kere yaptım, beş kere yaptım, on kere yaptım, fazla yaptım. Beyin bunu öğrendi. Beyin o zaman ne yapıyor? Diyor, şak. O kaygı ve endişeli durumların benzerini bana gösteriyor. Ben ne yapıyorum? Kötü hissediyorum. Kötü hissedince bir kimyasal salgılanıyor. Bu sefer beyin diyor ki, o bu kimyasalda e, korkunç bir şeylerin e, sinyali geliyor. Arama tarama yapıyor. Daha korkunç ne bulabiliriz? Hangi dosyalar? Hadi. Bir korkunç düşünce daha geliyor.
O korkunç düşünce gelince beden diyor ki bir kimyasal salgı, bir daha korkuyor. Yani böyle birbirine destekleyen düşünme, duygu döngüsü, sonra eller ayaklar titriyor vesaire gibi gidiyor. Veya geçmişle ilgili kötü bir anınızı kafanıza taktığınız dün olmuş olabilir, on yıl önce olmuş olur. Affetmediğiniz birisi, bir şeyler geliyor. Çok düşündünüz. Ne oldu? Kayıt öyle bir kuvvetlendi. Durduk yerde ona benzer bir şeyi yakalıyor. Şu tarihte şu olan şu bana geri getiriyor bu sefer. Bu sefer onun duygusu akıyor. O üzüntü duygusu geldi diyelim ki. Beyin diyor ki bu sefer bir üzüntü kimyasalı dolaşıyor burada. Daha üzülecek başka dosyaları da kurcalayalım hadi. Tık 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 tık. Oradan o geliyor geliyor. Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm diye tabii ki gül değil diken, <laughs> al diken ver diken oluyor orada. Bu sefer o, tekrar ettikçe bunlar bedenimizde bu tip olaylar, duygular her kodlan, e, depolanmaya başlıyor. Çok yapıyorsak bu artık bir tarz olmuş oluyor. Bu gözlüklerle hayatı e, yaşamaya doğru gidiyoruz. O yüzden hani ateş e, iyi midir, kötü müdür? Ateşi sen e, yangın çıkarmak için, birisini yakmak için kullanırsan kötüdür. Isınmak için, bir şey pişirmek için e, kullanırsan güzeldir. İşte bizim e, zihnimizin, beynimizin özellikleri de aynı şekilde. Biz onları doğru bir şekilde kullanırsak çok güzeller. Başıboş bırakırsak veya e, o öğrenilmiş kalıplarla negatif bir şekilde kullanırsak böyle bize mutsuz, enerjisi düşük, başımıza iş açan, e, böyle kendimizde hayatta sevmediğimiz ya da çok zorluklar e, çıkarttığımız bir yere götürür bizi. Aslında biz götürüyoruz tabii ki. Niye? Farkında değiliz. Şimdi e, bu kadar büyük özellikleri, bu kadar güçlü özellikleri olan ve hala bilim adamlarının tamamı çözmediği, çözerken bile yolda değişikliklerle karşılaştıkları bir organdan, beyinden bahsediyoruz. Ve tabii ki onun hareketli hali e, zihin. O yüzden hepimizin görevi zaten tekamül sürecinde onu tanımak, onu bilmek, onun aracılığıyla önce mikrokozmosumuza bakıp onu düzenlemek, oradan da makrokozmosu anlamak.